Merhabalar sevgili takipçilerim. Yine güzel bir renk yazma seçtim sizler için. Aynı renginden sıralı bir model hazırlayacağız birlikte. Oldukça kolay. Genelde benden tek sırada yapılan modeller istediğiniz için o şekilde modeller hazırlamaya çalışıyorum bu aralar. Umarım beğenirsiniz hanımlar. Ee, hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Ben bir adet model öncesinde hazırladım hanımlar. İpim yazmamla aynı renkte sıralı model olduğu için o şekilde tercih ettim. Şimdi sıfırdan başlıyormuş gibi beraber kaldığım yerden devam edelim. Tam zaten burada ipim bitmişti. Hemen bir tane arada zürafa bırakıyorum. Siz de başladığınızda bir zürafaya ipinizi sabitleyerek o şekilde başlayabilirsiniz. Tek sırada yapılışı da oldukça kolay. Ben beğeneceğinizi düşünüyorum modeli. Lütfen beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ben özellikle yazmanın rengine bayıldım. Hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Burada bir yuva oluşturdum. Başlangıç ipimi de altta yürüttüm ki sağlam olsun hanımlar. Şimdi başlangıç ipimi keseyim ki anlatırken bana engel olmasın. Oluşturduğum yuvanın içerisine geri dönüyorum. Başına döndüm yuvanın, bir düğüm attım. Şimdi buraya bir pırpır hazırlayacağım. Yaklaşık boyutu bu kadar hanımlar. Tekrar tepesine geri dönelim. Bir sinek kanadına tamamlıyoruz pırpırımızı. Şimdi yuvamıza başladığımız yere ip atarak inelim.
Burada ipimizi çok gevşek bırakmayalım. Bakın ben bir öncekinde biraz gevşek bırakmışım. Çok hoş bir görüntü olmadı. Daha kısa bırakırsak herhangi bir sorun yaşamayacağız. Şimdi yine ilk yaptığımız pırpırın boyutunda bir pırpırla devam edelim. Hemen yandakini ölçüyorum. Düğümü kapatmadan önce ölçelim mutlaka. Düğümü kapatalım. Tekrar tepeye çıktım ve düğüm attım. Şimdi ilk yaptığım sinek kanadımın buradaki boşluğuna iğnemi batırıyorum ve arada bir yuva oluşturuyorum. Çok büyük bir yuva olmasın hanımlar. Gerek yok. İçerisine çok fazla pırpır yapmayacağız. Sadece beş adet. İsterseniz altı ya da yedi adet de yapabilirsiniz. Ben beş tane yeterli gördüm. Burada sizin zevkinize göre bu kısmı değiştirebilirsiniz. Hemen yuvamın içerisine bir kör düğümle düğüm attım. Aynı boyutlarda yan yana beş adet pırpır yaparak devam edeceğim bu kısımda. İlk çiçeğimde yaptığım pırpırlarla aynı boyutlarda olmasına göz kararı da olsa dikkat ediyorum hanımlar. İlk pırpırı yaptım. Şimdi diğerlerini boyutunu ayarlamak daha kolay olacak. Bunu ölçeceğim ve düğümümü kapatacağım. Üçüncüyü yapalım. Hemen bir öncekini ölçüyorum ve düğümümü sıkıca modelimi tutarak dibinden kapatıyorum. Dördüncü pırpırım için yine iğnemi batırdım. Bir öncekini ölçümü alıyorum. Boyutunu ayarlıyorum. Tekrar kontrol edelim ve düğümümüzü kapatalım. Bakın hemen hemen aynı boyutta oldu. Şimdi beşinci ve son pırpırımız için iğnemizi batırdık. Yine bir önceki pırpıra ölçümüzü alalım. Düğümümüzü kapatalım. beş adet pırpırım hazır. Şimdi ilk başladığımız sıraya, zürafa sırasına geri döneceğiz. Bir zürafa bırakıyorum. Modelimin yanında bir boş zürafa bırakıyorum. Hemen yanındaki ikinci zürafaya yukarıdan ip atarak iniyorum hanımlar.
Burada şu şekilde boyutunu ayarladım ve düğümümü sıkıca kapadım. Modelimizin ilk aşaması bu şekilde. Şimdi hemen yanındaki sinek kanadını yapalım. Onun için bir sonraki zürafaya geçiyorum. İçerisine geri dönelim. Ufak bir pırpır yapacağım. Çok büyük olmasın. İki katlı bir sinek kanadı olacak. İlk katı için bu boyutta bir pırpır yeterli. Tepesine geri dönelim. Ve yuvanın içerisine yine ip atarak iniyoruz. Sinek kanadımızın ilk katı hazır. Düğümümüzü kapatalım sıkıca. Şimdi ikinci kat için tekrar tepesine düğüm atalım. Buradan yuvanın içerisine değil, yine bir zürafa bırakıp hemen yanındaki ikinci zürafaya iğnemizi batırarak modelimizin bu aşamasını da tamamlıyoruz. İp boyutunu bir öncekiyle aynı olacak şekilde göz kararı olarak ayarlayıp düğümümü kapadım. Çok güzel sıralı bir model hanımlar. Ben çok beğendim. Sıralı model zaten çok seviyorum. İsterseniz bir tane daha birlikte yapalım. Hemen yuva hazırlayacağız. Yuvanın içerisine geri dönüyoruz. O kadar kolay ve e, çabuk ilerleyen bir model ki aynı zamanda çok da zevkli ilerleyecek diye düşünüyorum. Umarım sizler de seversiniz bu modeli. Hemen sinek kanadım için pırpırımı hazırladım. Pırpırımın tepesine geri dönüp bir düğüm atıyorum. Yuvaya geri dönelim. Buradaki ipi biraz kısa bırakacağız. Çok uzatmayalım ki Daha sonra battığımızda zaten esneyerek uzayacak. Şimdi yine aynı boyutta bir pırpır yapalım. İp numarasını ve yazma rengini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu arada bunu da söylemek istedim hanımlar. Eğer oraya bırakmadıysam genelde videonun içerisinde paylaşıyorum sizlerle. Bugün oraya unutmazsam yazacağım inşallah. Çok güzel, tatlı bir rengi var. Böyle vişne çürüğü diyebiliriz. İp numarasını da yine dediğim gibi oraya yazacağım. Bu ipim polyester ip. Bu modelimde polyester ip kullandım. Hemen geri geldim. Yuvamı hazırladım. İçerisine bir kör düğümle pırpırlarımı yapmadan önce bir düğüm atıyorum ki hepsi eşit gözüksün. Ve aynı boyutta beş pırpır yapmak için ilk pırpırıma başlıyorum. Göz kararı diğer modellerdeki pırpırlarla aynı boyutta bir pırpır ayarladım. Şimdi yanına ikincisini yapmak daha kolay olacak. Bunu ölçü alıyorum hemen. Biraz uzun oldu. Hemen şuradan çekerek kısalım ve kapatalım düğümümüzü. iki, bir öncekine ölçtüm, kapadım. üç, dördüncü pırpırım. Yine bir öncekine ölçtüm, kapadım. Biraz sıklaştıralım. Son pırpırımız için yer açalım. Şöyle dört pırpır. Bu da beşinci pırpırım hanımlar. Tam boyutunu ayarladım. Düğümümü kapadım. Bakın hemen hemen aynı boyutlarda. Göz kararı ayarlayabildiğim kadar ayarlıyorum. Şimdi bir tane zürafa, en altta bir zürafa boş bırakıyorum. Yanındakine iğnemi batırıp ip atarak aşağıya iniyorum. Burada ip boyutunu ayarlayalım. Tam ortada duracak şekilde modelimiz, fazla ipimiz kalmasın ve düğümümüzü kapatalım.
Şimdi yanındaki sinek kanadı için yine bir sonraki zürafaya geçtim. Yuvam hazır. Hemen yuvamın içerisine geri dönüyorum. Buraya ufak bir pırpırla sinek kanadı başlayacağım. Çiçeğimdeki kadar büyük olmayacak. Ufak bir pırpır. Hemen üzerine geri dönüp ilk katını yapıyoruz. İki katlı oluyor bu aradaki model sinek kanadımız. Aşağıya inelim. İpimizin boyutunu ayarlayıp kapatalım. İkinci kat için tekrar yukarı çıkıp sinek kanadımızı tamamlayalım. Şimdi yine bir zürafa bırakalım ve sonrakine iniş yapalım. Bilmiyorum, e, ne düşünüyorsunuz arkadaşlar tam modelin bu aşamasında. Umarım size de çok zor gelmemiştir. Bana çok kolay geldi bu model. Ve yine geniş bir model üstelik. Ağır duran bir model. Gayet de zevkli ilerliyor. Ben hemen bir miktar daha yapacağım. Ve modelimin son hali için ve veda etmek için hemen geleceğim hanımlar. Modelimin ütülenmiş hali bu şekilde hanımlar. Ee, biraz yaparken böyle geniş duruyor. Yani balonlu gibi duruyor ama aşağıya indiğimiz uzun iplerden kaynaklanıyor. Ee, ütülediğinizde tamamen kalıp gibi çok düzgün duruyor. Bununla ilgili sakın endişelenmeyin. Ütülediğinizde düzelecek hanımlar. Son hali bu şekilde. Ben çok severek hazırladım. Oldukça da zevkli bir yapılışı var. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz siz de beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Farklı bir videoda yine görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.